Herkese merhabalar arkadaşlar. Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle üçüncü sınıf Türkçe ders kitabı sayfa iki yüz bir, iki yüz üç, iki yüz dört, iki yüz beş, iki yüz altı ve iki yüz yediyi işleyeceğiz. Konumuz mektuplarını uçur bana. Genel ağı hangi amaçla kullanıyorsunuz? Günümüzde gelişmiş olan teknolojiler ile beraber genel ağdan hemen hemen birçok konuda yararlanıyorum. Maddeler halinde genel ağdan yararlanma şekli şu şekildedir. Araştırma ödevlerimi yapmak, film izlemek, oyun oynamak, arkadaşlarımla ve yakınlarımla iletişim kurmak, gündemi takip etmek ve kitap okumak. Sizce teknoloji yaratıcılığı zayıflatır mı, besler mi? Nedenleriyle birlikte yazalım. Teknoloji yaratıcılığı bazı durumlarda beslediği gibi bazı durumlarda da zayıflatmaktadır. Teknoloji iyi bir şekilde yönlendirildiği zaman ve aile tarafından belli şartlar altında kontrol edilmesiyle beraber çocuğun kendini geliştirecek alanlarda teknolojiden yararlanması ile beraber insanlar kendini hemen hemen her alanda en iyi şekilde yönetecektir. Bu durum teknolojinin yaratıcılığı beslediğini örnek olarak verilebilir. Bazı durumlarda ise teknoloji yaratıcılığı zayıfla, zayıflatmaktadır. Bu durum çocukların gereksiz bilgiler edinilmesi ve gereksiz oyunlarla beraber uzun vakitler geçirmesinden kaynaklanmaktadır. Okuduğunuz metnin konusu ve ana fikri nedir? Metnin konusu teknoloji, ana fikri yaratıcılık ve teknolojiyi teknoloji yaratıcılığıyla besler. Metindeki anlamını bilmediğiniz kelime ve kelime gruplarını listeleyiniz. Bunların anlamlarını içinde geçtiği cümleleri ve görselleri dikkate alarak tahmin ediniz. Monitör, televizyon, bilgisayar ve benzerinde görüntü ile sesin niteliğini eşleme, görüntü seçimini gerçekleştirme, görüntüyü yayımlama gibi işlerin denetlemesinde kullanılan alet. Sörf, özel kayma aracı ve yelkenlisiyle denizde, denizde yapılan bir spor türü. Bilgisayar monitöründe çizgiler vardı. İnternette sörf yaparak araştırma yapıyordu. Öyküdeki çocuk insanları neye benzetiyor? İnsana benzetiyor. Bilgisayarı neye benzetiyor? İnsana benzetiyor. Öykünün kahramanı bilgisayarın hangi kişilik özelliklerine sahip olduğunu düşünüyor? Hata yapmayan, yorulmayan, yalan söylemeyen özelliklerine sahip olduğunu düşünüyor. Bilgisayar öyküdeki çocuğun düşünme biçimini nasıl değiştirmiş, dünyayı küçük görmesine neden olmuş? Öykünün kahramanı bilgisayarın doğru kullanımına örnek olarak neyi veriyor? İlaçlar doğru alın, alınırsa insan sağlığına kavuşur, yanlış alınırsa da sağlığına zarar verebilir.
Çocuk kendini neden şanslı sayıyor? Bilgisayar çağında yaşadığı için kendini şanslı sanıyor. Bilgisayar bilgiye, dünyayı evde ekranlardan adları birer cümlede kullanınız. Bilgisayar, öğretmenin verdiği araştırma ödevi bilgisayardan yapılıyordu. Bilgiye, bilgiye ulaşmak için eğitim sistemlerine ihtiyaç duydu. Dünyayı, yeni dünya düzeninde insanlar birbirine muhtaç olduğunu anladı. Evde, evde arkadaşlarıyla beraber doğum günü partisi yapıyorlardı. Ekrandan, televizyon ekranında var olan haberde herkes şok olmuştu. Aşağıda bazı şekil, sembol ve işaretler verilmiştir. Bunların anlamlarını araştırıp yanlarındaki alana yazınız. World Wide Web, dünya çapında ağ, genel ağ adreslerinin başına yazılır. Açık, elektronik aletlerin açma tuşlarında bulunur. Et işareti e-posta adreslerinde kullanılır. İnternet bilgisayarlarda genel ağa bağlanabilen programlarda bulunur. Metinden eş anlamlısı olan sözcükler bulup aşağıya yazınız. İhtiyaç, eş anlamlısı gereksinim. Harika, eş anlamlısı mükemmel. Yararlı, eş anlamlısı faydalı. Okul gereksinimlerini kırtasiyeden aldı. Mükemmel bir şiir ile ilde birinci oldu. Faydalı kitaplar okuyarak kendini geliştirdi. Okuduğunuz metnin kahramanının adı Selva. Ona bir mektup yazar mısınız? Mektubunuzun okuduğunuz öyküyle ilgili olmasına dikkat ediniz. Sevgili Selva, teknoloji kullan, kullanarak doğru yapılırsa büyük bir başarı elde edebiliriz. İnternet ortamında var olan araştırma bilgileriyle, videolarla bilgi hazinemizi geliştirebiliriz. Ayrıca sana katılıyorum. Teknoloji hem yararlı hem de zararlı olabilir. Konumuz bu kadar arkadaşlar. Aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmından bizlere yazabilirsiniz. Forum sayfa cevapları nokta com sitemizi de aşağıdaki linke tıklayarak bizi ziyaret edebilirsiniz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Hepinize iyi günler.